Dikdörtgen şeklindeki bir bilardo masasının üzerine aşağıdaki gibi her deliğin ortasına bir nokta gelecek şekilde eşit aralıklarla noktalar konulmuştur. Ozan yanda verilen konumda duran beyaz topa ıstakasıyla vurup siyah topa çarptırıyor. Doğrusal yollar izleyen siyah top A noktasına çarptıktan sonra K, L, M, N, O noktalarından birine çarpıp deliğe girmiştir. Siyah topun A noktasına çarptıktan sonra izlediği yollar ile bilardo masasının kenar arasında oluşan üçgensel bölgeler eşittir demiş. Bakın A noktasına çarptıktan sonra izlediği yollar ile demiş. Şöyle bir A noktasına çarptıralım. Buna göre siyah top A noktasından sonra hangi noktaya çarpmıştır diye soruyor. Evet bize peki. Şimdi buraya çarptıktan sonra deliğe gireceğiz. O zaman nereye gitmemiz lazım? Şöyle bir bakalım. Şimdi bizim için burada bilardo masasının kenarında oluşan üçgen, bakın şöyle bir üçgenimiz var. Eş dediğini biliyoruz. O zaman burası doksan derece ise üçgenin bakalım burada kaç birimimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası altı birimmiş. Burası ise hemen bakalım orası hangi hizaya denk geliyor? Evet, şuraya, şuraya denk geliyor. Burası da üç birim. O zaman biz burada nereye gidelim? Bakın burası zaten üç birim. bir, iki, üç. O zaman biz altı birimde gitmemiz lazım. Diğer kenardan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, tam oraya ulaşmamız gerekiyor. Eğer buraya ulaşırsak o zaman çizmiş olduğumuz şuradaki üçgenler birbirine eş olmuş olacaklar. O halde doğru cevabımız da C şıkkı olacaktır. Aşağıda seksen dört birim kareden oluşan dikdörtgen biçimde bir karton ve bu karton üzerinde A noktası verilmiş. Bu karton üzerinde bir köşesi A ve diğer köşeleri kartonun kenarları üzerinde olan iki farklı eş üçgen çiziliyor. Bakın bir köşemiz A, diğer köşelerimiz de kartonun kenarları üzerinde olacak ve iki tane farklı eş üçgen çizeceğiz. Çizilen bu üçgenler kartondan kesilip atıldıktan sonra kalan kartonun alanı en az kaç birim karedir demiş. O zaman bayağı büyük bir şey çizmemiz lazım ki kalan kısım az olsun. Mesela bakın aşağı doğru çektiğimde şuradaki uzunluk ne kadar yapıyor? iki, dört, altı, yedi birim yapıyor. Buradan çektiğimde yine iki, dört, altı, yedi birim. Bakın birer tane ortak kenarımızı bulduk. Daha sonra şuradan ilerleteyim ben. Mesela şuraya kadar gidelim. Diğer kenarımızda ne olsun? beş birim olsun. O zaman buradan da diğer kenarı beş birim olacak şekilde ayarlayalım.
Bunu da buraya getirmiş olduk. Tamamdır. O zaman alanımızı bulalım. yedi çarpı beş bölü ikiden iki tane olacak. ikiler sadeleşti. otuz beş birim karelik bir azalma göreceğiz. Zaten seksen dört birim kareden oluşmuştuk. otuz beşe çıktığımız zaman da geriye kırk dokuz birim karelik bir alan kalmış olacak. Cevabımız B şıkkı oldu. Bakın burada şunu yaptım. yedi ile beş çarpıp ikiye böldük. Çünkü üçgen alanında bulurken öyle yapıyoruz. Sonra iki ile çarptım. Çünkü iki tane üçgen keseceğim buradan. O yüzden direkt yedi kere beşten otuz beş azalma gerçekleşmiş oldu. Tarsio puzzle küçük şekillerin belli bir kurala göre birleştirilerek büyük şeklin elde edildiği bir çeşit yapboz oyunudur. Aşağıda bir Tarsio puzzle'ın dört parçası verilmiş. Ceren üçgen biçiminde olan bu eş parçaları birleştirerek yukarıdaki şekli oluşturmuştur. Hangisi bu puzzle'ın parçası olamaz demiş bize. Bakalım şimdi. Bizim buradaki eş parçaları birleştirdiğimiz söyleniyor. O zaman buradaki iki A artı iki B olduğunu söylüyorsak burasında iki A artı iki B olması lazım. Çünkü dört A artı dört B olmuş. Peki. Olabilir. Buradaki uzunluğumuza baktığımızda üç A. O zaman burası da üç A olması lazım. Evet. Bakın bu da olabilir. Buradaki uzunluğumuz A artı bir demiş. O zaman burası A artı bir ise burası da A artı bir olmalı ki bakın iki tane A artı iki yapıyor. Yani A, B ve C şıklarının olmasında bir problem yok. Ancak buradaki üçgenimizin şuradaki uzunluğunu üç A artı B olarak veremiyoruz. Çünkü buradaki üç A artı B herhangi bir e, uzunluğu e, göstermiyor bizim için diğer kenarlar anlamında. Cevabımız D şıkkı olacak. Bu kadar büyük bir kenarımız yok. Çünkü topladığımızda altı A artı altı B elde etmemiz lazım. Yani herhangi bir yerde altı A artı altı B elde edemiyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Kerem ve Deniz aynı anda A noktasından aşağıda verilen doğrultularda sabit hızla yürümeye başlamışlardır. Kerem ve Deniz yürümeye başladıktan dört dakika sonra aralarında seksen metre mesafe olduğuna göre doğrultularının hızlarını değiştirmeden altı dakika daha yürürlerse aralarında kaç metre mesafe olur dedi. Şimdi seksen metre için biz dört dakika yürümüşüz. Acaba altı dakika daha yürüyoruz ya, yani toplamda on dakika yürümüş olsak, çünkü önce dört dakikamız vardı, bir altı dakika daha yürüyeceğiz. Toplam on dakikada ne kadarlık bir mesafe oluşur bunu göreceğiz. dört ile yirmi arasında, dört ile seksen arasında yirmi kat var. O zaman burada yirmi ile çarpmamız lazım. yirmi ile onun çarpımından da burada on dakika sonunda iki yüz metre mesafe olacak. Cevabımız da A şıkkı olur.